Arkadaşlar 18 Nisan Cuma günü herkese harika bir günden merhaba. Eşimle gene geldik Yunanistan'a çünkü dün bizim oralarda gezindim, hiçbir şey yoktu. Bugün de boşum. Da yarın da boşum. Belki yarın da gelirim. Yunanistan'da yanmış ormandayız her zaman gibi. Harika mantarlar peşindeyiz. Bakalım, daha yeni girdik. Sağa sola baka baka böyle. Dikkat et yavrum. Gezeceğiz. Arkadaşlar daha girdiğim gibi bakın araba şurada. Hemen şurada <clears throat> mis gibi kuzu göbekleri beni karşıladı bebekler. Şurada da var. Şurada bir tane minik var. Şurada var. Şurada var. Ben hemen başlayayım. Bismillah deyip. Yani bu sene Yunanistan bizim yüzümüzü güldürdü. Görüyorsunuz harika bir şey. Hoppa. Bakın ne kadar güzel olmuşlar ya. Çok güzeller ya arkadaş. Dün o kadar bizim orada aradım. Bir şey bulamadım. Bir tane esculenta buldum sadece. Ares'le gitmiştik köpekle. Bunun içinde kurt mu var? Ne var ya? Hayvan var gibi içinde. Kurt gibi bir şey. Şöyle şuradan. Evet, içinde böcek girmiş. Böceği kestik. Neyse o kalsın. Şunu alayım. Şu miniyi almayacağım. Şurada da varmış bakın. Kafayı kaldırınca görüyorsunuz. İçlerinde işte böcek möcek oluyor arkadaşlar sadece. O konuda yani dikkatli olun bakın. Yıkayın önce bir sudan geçirin. Ondan sonra yersiniz. Bakın şurada da var. Hoppa. Böyle dediğim gibi tahtaların kenarlarında ya videoyu kapatamıyoruz ki. Bak tahtaların kenarlarında. Ay, elime diken battı. Şöyle harika kuzu göbekleri. Bakar mısınız? Biraz nem lazım. Arkadaşlar havalar artık daha da ısınmaya başladığı için bakın mesela geçmeye bile başlamışlar. Elime bir şey. Görüyorsunuz mesela bu küflenmiş bitmiş artık. Bunu alamıyoruz. Yani böyle kütüklerin etrafında dolana dolana bakına bakına gideceğiz. Arkadaşlar şimdi hanım topluyor. Gösterdi bana bir iki tane, ben de ileride gördüm. Öyle bakın nemli yer olacak. Yeşillik olacak. Yani bir 10 gün önce güneş alan yerlere bakın diyordum. Şimdi ise havalar ısındığı için gölgede <laughs> kalan yerlere bakın diyorum.
Gölgede kalan yer.
Daha nemli olması lazım. Çünkü gerçekten havalar sağlam ısındı. Aşkım sen oradakileri toplaya dur. Ben gideyim şurada ileride görmüştüm.
Kim nerede? Şurada bir yerde görmüştüm ben mantar. Kertenkele gördüm. Öbür kütükte miydi? Neredeydiler? Ha, burada varmış bir tane bakın. Şimdi şunu alalım biz. Görüyorsunuz. Güzel. Ha, şurada da var. Onu da alacağım. Hop. Gel babana. İçi birazcık şey olmuş. Parçalanmış ama sıkıntı değil. Bakın. Şimdi siz şuna. Şu biraz daha büyümüş. Daha olgunlaşmışlar. Kurumaya başlamışlar. Şöyle alalım biz bunu. Bak, harika bir şey ya. Arkadaşlar hani sezon her yerde farklı zamanlarda açılıp şey yapıyor. Şu an bulunduğumuz noktada birazcık geçmeye bile başlamışlar artık. Çünkü 2 haftadır. Yani 3 haftadır mı artık? Ayın kaçında gelmiştim? 2 hafta. 15 gündür. Şurasını. Burasında problem yok. 15 gündür mantar yapıyor burası. O yüzden artık havalar ısınıyor, geçiyorlar. Sezon her yerde farklı zamanlarda açılıyor. Farklı yerlerde, farklı zamanlarda. Bakın şurada iki tane. Bir tane şurada var kütüğün. Şu kütüğü oynatma şansım var mı? Yok, buradan bağlamışlar onu. Şöyle elimle alayım bunları ben. Arkadaşlar hanım yine bulmuş. Bak diyor oradan başlayınca diyor. Şu kütüğün etrafında bakın şurada var hemen. Şimdi böyle yerlerden elimle alıyorum maalesef. Yapacak bir şey yok. Şu şekil temiz. Buradan başlayınca dedi. Bak ne kadar güzel olmuşlar. Şunları ben alayım, sen fotoğrafını yapıyorsun zaten. Hop. Hop. Şöyle. Ha, çok güzel fotoğraflar yapıyorsun. Şöyle hayatım. Şunu alalım. Burada var.
Onun altında var.
Nerede altında?
O da bak.
Ya bunlar ama küflenmiş.
Olmuş mu?
Küflenmiş aşkım bak.
Burada bir tane büyük var ama yaşlı gibi biraz.
Bunlar çok kocaman olmuşlar ama. Görüyor musun?
Neyse.
Küflenmiş, bunları bırakalım.
Burada var bir tane.
Bu nasıl?
Bak şu ikisi de çok tatlı.
Bu da çok yaşlanmış ama küflü değil. Yaşlı olsa küflü değil arkadaşlar. Büyümüş.
İkisi.
Ha şurada da var. Şurada bak. Böyle şöyle attıralım. Aa, bak hemen kafayı kaldırdım. Bir tane burada çıkmış. Hop. Ya aslında var da. Sıcak hava biraz kurumaya başlamışlar.
Arkadaşlar şaka maka hanım benden çok daha fazla buluyor. <laughs> Hani ben dolanıyorum dolanıyorum. <clears throat> Az buluyorum. Bakın mesela ya da buluyorum. Şu mesela kurumuş. Bunu almayacağız. Ama hanım <laughs> gerçekten çok daha fazla buluyor. Ha, şurada buldum bir tane. Görüyoruz bakın. Görmesi de zor bazen. Gölgede bekliyorlar. Şöyle sapını bırakalım. Bir tane de var yanında ama çok aşağıda o. Bunu alabileceğim mi ben?
Az önce de söyledim. Kısa boylu olmanın avantajları.
Evet. Kısa boylu olmanın avantajlarından birisi.
Şuralarda bak var.
Ben oradan geçtim az önce.
Var. Ya altı dolu. Sıra sıra.
Çünkü bakıyorum hanım ikide bir çömüyor. Yani çömüyor demek bir şeyler topluyor yani. Benim aksime. Aksine. Abi biz burada dolanıp dolanıp duruyoruz. Ha, tamam ben de buluyorum da. <laughs> Yani. Yavrum daha çok buluyor. Bakın burada hemen çıkmış. Ben de buluyorum canım. Hepten, şimdi hepten abartmayalım. O kadar da değil yani. Hani kör olsan koklayarak bulursun yani, o derece var yani yine de. Geçen güne nazaran daha az belki burada ama. Çünkü her yer yanık, farklı yerlere giriyoruz. Şimdi ilk bulduğumuz yerlere de girebiliriz. Buradan çıktıktan sonra. Bakalım. Arkadaşlar şimdi şöyle mesela havalar bayağı sıcak. Şöyle nemli gölge yerlere bakmanız lazım. Ben direkt karşıdan gördüğüm gibi bu nemli gölgeliği. Yani daha gölge, daha nemli. Hemen mantarlar beni burada karşıladı bakın. Görüyorsunuz mu, mis gibi kuzu göbekleri taptaze. Şurada var ayağımın altında. Şöyle bırakalım. Şuradaki keselim. Bak, çok güzel büyümüşler. Çok güzel olmuşlar. Başka illa vardır. Hah, bir tane büyük var bakın. Görüyor musunuz? Bayağı büyümüş. İlla vardır dedim yani başka. Bayağı büyümüş. Şunu da alalım. Aşkım sen misin?
Benim.
Yavaş kayma. Dikkat et. Şurada var. İki tane hemen alalım. Şurada var. Baya baya var. Yani yerini doğru anlarsanız, nerede parçalandı. Yerini doğru anlarsanız var yani. Şöyle koyalım. Şuradan var. Nerede var? Heh, şurada var.
Şunu şöyle atalım. Ya burada da varmış ya. Bak bunları görmedim. Sepetin altına kalacak neredeyse. Şöyle iki tane. Saplarını keselim. Sapları artık bazılarının tabi bunlar kurumaya başlıyorlar. Çok kuru olunca zaten almıyoruz. Azıcık kurumaya başlamasına problem yok. Evet, şu kadar alandan 7-8 tane 10 tane topladım. Aşkım sen neredesin? Ha, şuradaymış. Sen neredesin dedim. Öyle. Bakına bakına görüyorsunuz orman yanık. Ama hayat yeniden başlıyor. Yeniden yeşermiş ortalık. Şurada olma potansiyeli var mesela, bakın. Şu kütükten ötürü gölge kalıyor. Nemli kalıyor biraz. Var dedim ama göremedim. Arkadaşlar şimdi burada daha az bulmamızın sebebi şu olabilir. Biz burada kesik bir iki tane mantar gördük. Hani biz şu an sadece kütüğün altında saklananları bulabiliyoruz. Böyle açıkta pek yok. Büyük ihtimalle birileri geçmiş buradan. Çünkü hemen yolun yanında burası ya. Şurada bir patikadan orman içine girmeye yol varmış. Arabayla girebiliyorsun. Hani daha rahat girmesi. Bizim diğer girdiğimiz yerlere bakış. Belki ondan hani millet geldi topladı bir şeyler. Bize de zorları bulmak kaldı büyük ihtimalle. Arkadaşlar ben şimdi buraya baktım geçtim göremedim. Hanım diyor ki burada var. Yani burada vardır dedim ama göremedim. Başka da mı var?
Şu.
Aa bak onu nereden gördüm? Ben gözümün önündekini görmüyorum. Başka da mı var diye soruyorum. Bakın.
Bak şurada da var.
Evet.
Taraflara bakabilirsin. Şöyle şunu da koysam.
Göremedim başka. Hani gerçekten mantara iki kişi gidin gidebiliyorsanız yani.
O yüzden mantara iki kişi gelin.
Biriniz görmese bile diğeriniz illa görebilir. Mesela bu tarafta çıkma şansı daha yüksek. Çünkü gölge kalıyor dediğim anda mantar şurada var. Şöyle sapından koparalım tırnağımızla. Şuradan aşağı doğru gidip artık arabanın yanına çıkacağız tekrar yukarı. Çok. Burası İnebiliyorsan in, dikkat et, inemiyorsan ben indireceğim. Şurada gördüm çalıların <clears throat> arasında, dalların arasında gördüm ama bakalım gidebileceğiz mi? Gideceğiz ya. Bir şey olmaz. Bakayım sağa sola bakıyorum sadece başka var mı diye de. Bakın şurada iki tane. Bir, iki. Bir tane yukarıda vardı ufacık kurumuş. Onu almayacağım.
Hani nem şart. Nem şart, üstüne sıcaklık da şart. Hani çok nazlılar yani. Aşırı nazlılar gerçekten. Ne çok sıcakta çıkacak ne çok soğukta çıkacak. Hani ona göre bir neminin olması lazım.
Geçen hafta güneşte çıkan mantar bu hafta gölgede çıkıyor.
Evet, şu an çok doğru diyor. Geçen hafta güneşte çıkan mantar. Havalar o kadar sıcak değildi. Bu hafta gölgede çıkıyor gerçekten. Arkadaşlar şimdi az önceki yerden çıktık. Bütün mantarları ufak sepete doldurduk. Ufak sepet doldu. Geldiğimiz gibi hemen bir tane güzel, bakın bu taze. Hani kurumamış. Güzel. Hanım da burada toplamaya devam ediyor geldiğimiz gibi.
Hadi koyayım hayatım.
Koy yavrum hemen. Bulmuşsun. Sen şuradan git onun boyundan, ben bu alttakinin boyundan böyle. Bu sefer daha nemli yerlere bakmamız lazım. Çünkü havalar bayağı ısınmış burada. Isındığı için de kuruyorlar, çıkmıyorlar, büyümüyorlar. Arkadaşlar gerçekten havalar ısınmış, bunlar çok kuru maalesef. Ama böyle nemli yerlerde bakın iki kütüğün arasında kalmış. Bunlar güzel. Dibinde farklı mantarlar da çıkmış. Çok ilginç. O yüzden şuradan alalım biz onu diyeceğim de. Gitti. Bakın. Güzel. Bunda sıkıntı yok. Hani böyle yerlerde varsa var doğru düzgün. Çünkü çok kurumuş. Ha bak bu güzel. Bunlar iyi. Dip dibe zehirli mantarlar da çıkmışlar ama sıkıntı yok. Şöyle kestim mi şuradan. İçinde karınca var. Şunları keseceğim ben. Sonra devam edeceğiz ama dediğim gibi sezon aşağı yukarı 2 hafta falan gidiyor yağmur yağmazsa. Harbi geçen hafta güneşteydiler. Şimdi güzel olanlar gölgede. <laughs> Yani ne kadar güzel buldum. Gel bakalım baba. Taptaze. Baksanıza şunun güzelliğine ya. Çok harika gerçekten. Şuradakini de alalım. O da çok güzel. Nemli yerlere bakmamız lazım. Asıl bizim asıl mekana gitmedik. Şu an hani orası değil. Önce arkadaşlar şimdi mesela arabaya doğru çıkarken artık asıl mekana gidecektik.
Ben de gördüm bir şey olursa.
İşte hanım burada bir iki tane gördü, topladı. Aldı onları. Şu tarafa da baksana dedi. Bakın 1, 2, 3. Şu kozalağın altında. Al şunu temizle aşkım sen. 4. Orada var 5, 6. Hani şu an al şunları bak, daha fazla da var.
Burada da var.
Ben sana vereyim, sen topla. Ben bunları bak şuradakileri saymadım bile. Görüyorsunuz mu? Bak bunlar taze işte. Yani biz geçen hafta hep böyle bulduk. <clears throat> Bak şunlara bak. Bir yerde çıkıyorlar, görüyorsunuz. Seri üretime bağlıyoruz biz de böyle olunca. Al hayatım. Daha orada da var. Şuradakini aldım. Altta da mı var ya? Ay yok, o pörsümüş. Başka nerede var dedin?
Oradakini alabilsen mi? Belki de bu taraftan geçersin.
Oradakini alma. Öbür taraftan geçersem alacağım. Şimdi dediğim gibi bakın bu odunların altında kalmışlar. Nemli. Şuradakini alacağım ben şimdi karşıya geçip. Ayağımın yanına bakayım. Buralara bakmadım. Arkadaşlar şimdi videoyu bitirelim artık. Bulduğumuz bugün 3'te 2'si mantarların alamadık. 3'te 1'ini aldık. Kurumuşlar. Bozulmuşlar. Hava çok sıcak. Gerçekten artık sezon bitti. Bugünkü <clears throat> bulduklarımız, yani bir sepetim var burada benim. Burada bir 2 kilo yakın vardı sonuçta, 1,5-2 kilo. Güzel. Bir de bu sepetin de yani şu kadar bir kısmı mantar var. Geçen sefer mesela hani pik yaptığı anda bu ağzına kadar doluydu, bu ağzına kadar doluydu. Düşünün yani arada bir haftalık fark var. Neyse, güzel mantarlar bulduk. Umarım keyif alarak izlersiniz siz de. Hava çok sıcak artık, gezmesi, araması da zorlaştı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Artık Yunanistan'da yanan ormanda kuzu göbeği maceramızı bitiriyoruz. Umarım bu serileri, bu şeyleri izlerken siz de keyif almışsınızdır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.